Şimdi bu rakama da inandın mı şimdi söyleyeceğim?
Şimdi <laughs> onu konuşacağız.
Bilmiyorum. O da bir tartışma konusu.
O olabilir mi diyorum ben hala.
O evet, aynen. Mahsun Kırmızıgül sevgili izleyiciler 16 yıl aradan sonra sahnelere dönüyor ve
Sahneye bile değil, bir televizyon kanalıyla.
yani evet 16 yıl sonra albüm çıkarıyor ve sahnelere dönüyor. Yılbaşı tarifesini de yüksek tutuyor. İddiaya göre Mahsun Kırmızıgül de bir gecede 5 milyon TL alacak. Bir televizyon kanalında sahneye çıkacak. Yani bir televizyon kanalında konser verecek ve karşılığında 5 milyon TL'ye imza attı. Bunu da sosyal medya hesabından duyurdu. Sevgili dostlar, yaklaşık 2 yıldır emek verdiğimiz albüm çalışmasının sonuna geldik. Sizlere yeni albümün ne zaman çıkaracağını da kaç eserin ve albümün adının ne olacağını da aktaracağım diyor. Albüm haberini de bunun yanında veriyor ve bir televizyon kanalından 5 milyon TL aldığı konuşuluyor. Yılbaşı gecesi sahneye çıkması, çıkması için, ekrana gelmesi için 5 milyon.
Müge, Mahsun sahnelerden o kadar uzak kaldı ki müzik kimliği o kadar ikinci ve geri plana düştü ki herkes onu sinemacı kimliğiyle biliyor artık.
Evet. Evet. O da öyle çizdi.
Evet, o da öyle çizdi. Şimdi yeniden müziğe dönüyor ve herkesin beklentisi o kadar yüksek ki 16 yıl sonra çıkardığı şarkıların muhteşem olmasını bekliyorum ben.
Kesinlikle.
Her birinin ayrı ayrı güzel olmasını bekliyorum. Çünkü 16 yıl dile kolay.
Kesinlikle. Az buz zaman değil.
Evet.
Ve hatırlarsan 16 yıl önce artık müziği rafa kaldırıp sinema filmi yönetmenliğine soyunduğunda ekibinden, Mahsun Kırmızıgül'ün ekibinden birileri biz haber yazarken ya da sunarken hatırlıyor musun Gülşen? Lütfen artık şarkıcı demeyin, türkücü demeyin.
Evet, hatırlıyorum.
Yani onu tamamıyla silmek istedi ama insan yola çıktığı, adımını attığı, para kazandığı mesleğini hiçbir zaman bir kenara koymayacak. Bak yine para kazanmak üzere şarkıcı kimliğine dönüyor.
Geri dönüyor.
Çünkü 2007-2019 arasında yaklaşık 5-6 film yönetti Mahsun Kırmızıgül. Bunların hepsi çok iyi gişe yapmadı. Bir kısmı iyi gişe yaptı.
Belli ki yeni şarkıları da televizyon kanalında söyleyecek yılbaşı gecesi ama televizyon kanallarında bu kadar büyük paralar var mı? Sanatçılara bu kadar büyük paralar veriyorlar mı? Ondan çok emin değilim.
Ben de Tamam.
Yurt dışında bir konser veriyor olsaydı evet derdik, o 5 milyonu alıyor derdik.
Evet, evet. Türkiye'de bile şu an 5 milyon TL yılbaşı gecesi bir sanatçıya para verecek bir kulüp olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ön masaları ne kadara satacak? Evet.